Yine ne geldin? Bütün çöpü karıştırıyorsun pis herif.
Sana ne zararım var? Yiyecek arıyorum ben.
Ya yürü git başka yere çöplen.
Ne yapıyorsun lan sen?
Seni ırgalamaz.
Irgalar. Burası sokak koçum. Bak burası senin dükkanın, burası sokak.
Bilmiyorsun sen. Bu adam bütün gün burada ve çöp karıştırıyor. Bütün müşteriler de bundan rahatsız oluyorlar.
Ha, hassas konu. Görüntü kirliliği yani ha. Peki o zaman ben de senin bu vatandaşa böyle davranmandan rahatsız oluyorum. Nasıl olacak?
Patronumuz böyle istedi, böyle yapıyoruz.
Başlatma lan patronundan. Çöpünü atıyorsun at. Yürü git işine, benim asabımı bozma. Yürü. Ellerini de yıka, ellerini içeride.
Eyvallah kardeş. Sen canını boşa sıkma. Ben alışkınım böyle şeylere. Ben bir başka yere bakayım.
Dur ya. Nereye gidiyorsun? Gel bir yemek yiyek beraber. Gel la gel. Şş, birlikte yiyek, bereketli olur. Hem ben gurmeyim ben. Para almazlar benden. Gel. Gel gel.